Merhaba arkadaşlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz hepiniz. Ee, inşallah iyisinizdir arkadaşlar. Ee, kısa zamanda normalde Instagram'dan yayın yapıyorduk arkadaşlar. YouTube'a geçtikten sonra kısa zamanda e, gerçekten ciddi yol kat ettik. Ee, gerçekten güzel gönüllü, güzel yürekli insanlarla güzel bir ekip olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Destekleriniz için, emekleriniz için iyi ki varsınız. Ee, iyi ki varsınız. Hep de olun inşallah. Bugün aşk açılımı yapacağım için burç burç aşk açılımları istendi benden. Ee, her burca özel aklımdaki kişi yapıyordum zaten. Ama aklımdaki kişi olarak değil de e, başka şekilde adlandıracağım. Mesela diyeceğim ki Koç burcuyla başlıyorum tabii her zamanki gibi. Sevgili Koç burcum, bu videoyu izlediğin andan itibaren geçerli bu video. Ee, ve diyoruz ki Koç burcum, aşk hayatın nasıl gidecek? İzlediğin andan itibaren aşk hayatında seni neler bekliyor? Ee, sana gelecek olan mesajlar nedir? Ee, ve sen ne yapmalısın? Aşk hayatın için ne yapmalısın? Sadece aşk odaklı bir açılım olacak arkadaşlar. Haydi bakalım sevgili koçlar, yükseleni koç, güneş burcu koç, ay burcu koç olan arkadaşlarım. Aşk açılımımıza başlayalım. Önce klasik tarotumdan bulunduğun ruh halini, içinde bulunduğun hali ona bakıyorum ve sonrasında aşk olarak devam ediyoruz. Evet, haydi bakalım. Sevgili koçlar, yükseleni koç, güneş burcu koç, ay burcu koç olan arkadaşlarım. Hepiniz niyetime dahilsiniz. Sadece abone olmanız yeterlidir arkadaşlar. Haydi bakalım koçlar. Bakalım ne haldesiniz şu anda. Bu sizin için. Bu kartlarım sizin için. Sonra aklınızda bir kişi varsa ona dair e, ya da belki de platoniksiniz. Belki de hayatınızda kimse yok. Çıkacak mı buna dair bakacağız. Evet. iki, dört, beş, altı alacaktım ama yedinci kartım da geldi. Şöyle yapalım o zaman. yedi ile başlayalım. yedi, yedi, yedinin bereketine de inanarak diyorum ki hadi bakalım şöyle bir çekelim. Mumlarımızın da enerjisi gelsin. yedi kart alıyorum sevgili Koç burcu. Şimdi öncelikle içinde bulunduğun ruh haline bakacağız dedik. Diyor ki e, bak hayatında evet birisi varmış. Diyor ki bu kişiyle şu an bir ayrılık yaşamış olabilirsin. Bakın arkadaşlar, kart kart açtıkça mesela bu kartımın ilk üçü beni izleyen bir kısım arkadaşın enerjisiyle tutarken ortadaki ikisi ya da son ikisi diğer arkadaşlarla tutabilir enerjiler. Ona göre dinleyin. Çünkü kolektife bir açılım, bu kişiye özel değil. Artı kişiye özel danışmanlığımız yoktur arkadaşlar. Evet, şimdi Sevgili Koç burcum diyor ki e, sessiz olmuş. E, kendi içinde bir şeyler için çabalayan bir kişilik, bir karakter, bir erkek ya da e, beni izleyen erkek arkadaşlarım, e, aklınızdaki kişi bayandır ama e, eril duyguları daha fazladır. Diyor ki e, bilgi toplayan bir kişi ama emin değil hareketlerinden. E, hareketlerinden, ne yapacağından ya da bir ilişkiniz var ise önceden bu ilişkiye dair ne yapacağına tam anlamıyla karar veremediği için şu an sessizlik içerisinde. Ve bu kartlarım sizin kartlarınız demiştim. Diyor ki sevgili koçlar, hayatına yeni ihtimaller çıkacak. Yeni kişiler, yeni ilişkiler çıkacak. Yeni insanlar tanıyacaksın. Belki ortam değiştireceksin. Ee, arada kalacağın bazı durumlar da olabilir. Ya biten ilişkin ile yeniden başlayacaksın ya da başka bir insana ihtimal vereceksin. Diyor ki bu yeni başlangıç için bir kısım, çevrendeki bir kısım sana budala kartı geldiği için söylüyorum. Sana bu fikrin aptalca olduğunu söyleyebilir. Yeni bir ilişkiye başlamanın ya da e, o kişiyle tekrar başlayacak olmanın, aklındaki kişiyle tekrar başlayacak olmanın, belki ayrıldığın eşin, bilmiyorum, e, kendinize göre uyarlayın arkadaşlarım. O ilişkiye tekrar başlayacak olman sana e, etrafındaki kişilere birazcık aptalca gelebilir. Çünkü diyecekler ki ya sevgili Koç burcum, sen gücünün farkına var. Sen kendindeki değerin farkına var. Aynı yola, aynı hataya tekrardan düşme diyebilirler. O yüzden buradaki kartlarım diyor ki şu an aklın karışık. Ama yapman gereken nedir biliyor musun? Yeni bir yola çıkmadan önce, yeni bir ilişkiye başlamadan önce ya da ilişkine tekrar başlamadan önce uyarı, uyarı kartım diyor ki bana duygularını birazcık daha zamana bırak. Birazcık daha zamana bırak. İçindeki hislerine evet kulak ver ama duygularını da zamana bırak dedi. Evet, haydi bakalım sevgili koçlar, aşk kartlarıma geçiyorum. Bakalım aşk hayatınızda ne varmış? Aklınızdaki kişi olabilir, karşınıza bir kişi çıkabilir. Şimdi sıra sıra açacağım kartlarımı. Arkadaşlar burada bir kayıp kartını verdi bana. Yani ayrılık yaşamış olan arkadaşlarım. Sevgili koçların bir kısmı. Burada diyor ki bir ayrılık yaşamış olabilirsin. Ama bu ayrılık onaylanmayan bir ilişki içerisinde olduğun için yaşanmış galiba. Çünkü bir taraftan da endişe ediyorsun ya ortaya çıkarsa, ya duyulursa, ya öğrenilirse diye düşündüğün bir durum içerisindesin ve diyor ki o kişi de bu duygu içerisinde. O yüzden şu anda aşk, Senin ayrılık yaşadığın kişinin yalnızlık içerisinde olduğunu ve korku dolu içerisinde olduğunu söyledi. Ee, bir kayıp hissediyor aklındaki kişi. Yani diyor ki evet bu ilişki bitti. Ee, o bana aitti ve biz tamamen koptuk. İşte bunun acısını yaşadığı için yalnızlık hissediyor. Ama bu ilişki içerisinde e, bir taraf, bir kısım, belli bir kesim aklındaki kişiyi düşmanlık enerjisiyle doldurmaya çalışsalar da o aslında senin bu ilişkide suçu olmayan taraf olduğunu düşünüyor. <coughs> Evet, devam edelim bakalım. Diğer sıramız ne diyecek? Tasa, mücrimiyet. Arkadaşlar yani bu kişi, bu o, aklınızda olan kişi, bir ilişkiniz var eğer ama ayrı kaldıysanız diyor ki bu kişi e, aslında çok kaygılanıyor, çok endişe ediyor. E, yani bazı şeyler düşünüyor, bazı konularda harekete geçmek istiyor. Ama diyor ki endişeliyim ya, acaba umduğum gibi olacak mı? Evet, belki size adım atmak istiyor, bir e, yolculuk kartını verdi. E, çünkü diyor ki ben kendimi bulunduğum yerde kafes içinde hissediyorum. Seninle alakadar olamadığım için, senden haber alamadığım için kendimi e, kıskaçın içine sıkışmış gibi hissediyorum. Ve çok da merak ediyorum seni dedi. Çok fazla merak ettiğini söyledi. Bu kişinin size karşı evet bir adım atma enerjisi var. Diyor ki ruhsal olarak dengem bozuldu ve benim bu dengeyi oturtmam gerekiyor dedi. Ve bunun için bir yolculuğa çıkma planı var aklınızdaki kişinin ama çok kaygılı. Diyor ki suçluyum, ben bunu biliyorum. Geldiğim zaman istediğim ya da beklediğim tepkiyi alabilecek miyim dedi. Evet, devam edelim bakalım aşk kartlarımızla. Sevgili koçlar, bakın. Kıskançlık enerjisi çok fazla çalışıyor. Aklınızdaki kişide kıskançlık enerjisi çok fazla çalışıyor. Şimdi bir kısım arkadaşlarım, ilişkinizde bazı gizlenen, saklanan şeyler olabilir. Karşı tarafın gizlediği, sakladığı şeyler olabilir ya da sizin sakladığınız şeyler olabilir. Diyor ki bir gerçek var ve bu gerçekle yüzleşilecek. Yüzleşilmesi gerektiği için yüzleşilecek. Ama bu gerçekle yüzleşildiği zaman zaten bir denge sağlanacak. Yani akıl ve kalp arasında bir uyum yakalanacak. Çünkü denge bozulmuş tamamen, böyle olayları akışına bırakmış her iki tarafta bir sessizlik hakim. Ama bunun kıskançlıktan kaynaklı olduğunu söyler şimdiki kartlarım. Ve diyor ki o denge tamamen bozulduğu için bir böyle şey enerjisi var. Derhal yüzleşmem lazım enerjisi var aklınızdaki kişide. Ve bu gerçeği diyor er ya da geç ortaya çıkartacağım. Ve bir taraftan da şu düşüncesi var arkadaşlar.
Güveniyorum sana. Güvenli olan taraf sensin ve ben güvenli limana sığınmak istiyorum dedi. Yani bir kıskançlık enerjisinden dolayı bir ayrılık yaşadıysanız e, bu tarafla enerji tutan arkadaşlarım diyor ki benim senin karşına çıkmam lazım. Her şeyi göstermem, ispat etmem lazım dedi. Ve aklınızdaki kişi şu an buna hazırlanıyor arkadaşlar. Ve devam ediyorum. Hmm, evet arkadaşlar bakın sevgili koçlar diyor ki şu anda bir kısım arkadaşlarım ee, iletişimsiz olan arkadaşlarım yine aklınızdaki kişi sizden, siz de o kişiden haber almak istiyorsunuz. Bir havadis kartı çıktı. Ee, yalnız burada şu var, e, kendini çok çaresiz hissediyor. Sizinle görüşmediği süre içerisinde e, hayatını inanılmaz sıradan, yaptığı işlerden, sürdüğü hayattan zevk alamadığını, inanılmaz derecede sıradan olduğunu ve çaresiz hissettiğini söyledi. Diyor ki kontrolü tamamen elden kaybediyorum galiba dedi sevgili koçlar. Ee, ama bu ilişkide sanki böyle birazcık e, bazı şeyler dayatılmış karşı tarafa. Ee, hani bu böyle olmak zorunda gibi dayatılmış siz ya da e, karşı tarafın etrafındaki kişilerden kaynaklı. Diyor ki çok fazla sıkıntıya düşmüş ve çok fazla daralmış. Bu sebepten dolayı e, bir çaresizlik içine girmiş olabilir. Yalnız burada diyor ki bana gerçek bir sevgi var, gerçek bir aşk enerjisi var. E, ve bu sebeple aklınızdaki kişi, burayla enerjisi tutan arkadaşlarıma söylüyorum. Daha doğrusu iletişimi olmayan arkadaşlarıma söylüyorum. Aklınızdaki kişi diyor ki ben bu sevgi ile, bu sevgiyi içimde tutarak daha fazla beklemeyeceğim. Ve o beklenen haber geliyor arkadaşlar. Sizin o beklediğiniz haber, o beklediğiniz havadis geliyor dedi. Peki devam edelim sevgili koçlar. Hmm. Bir kısım koçlar, koç burçlarım adaletsizliğe uğramış olabilirsiniz. E, bu adaletsizliğe uğradıktan sonra da acaba ben yanıldım mı ya? Acaba yanlış mı gördüm? Acaba bunun gerçek yüzü bu değil miydi diye endişeye kapılmış olabilirsiniz. Lakin burada diyor ki bir bağışlama enerjisi verdi. Hani bu uğradığın adaletsizlik var ya, o konuyla ilgili bir hak yerini bulacak dedi. Yani e, ilahi bir adalet var ve bu ilahi adalet ilişkinizde tecelli edecek. Senin yanıldığını düşündüğün noktalara istinaden, senin canının yandığı noktalara istinaden e, bir ilahi adalet söz konusu arkadaşlar. Ve bu e, böyle Bilgi bir kişi tarafından ortaya çıkartılacak dedi. Belki seni aydınlatacak birisi, bilgi bir kişi, daha olgun bir kişi, daha bilir bir kişi, belki bir ilim sahibi bir kişi tarafından aydınlanacak ve bu ilahi adalet yerini bulacak. Sen öfkeli olabilirsin ama karşı taraf da aynı şekilde öfkeli. Bu ilahi adalet sonunda senden bir bağışlanma dileyecek aklındaki kişi. Çünkü diyor ki affedebilecek misin? Hoş görebilecek misin? Ee, yani yap, yaptığım yanlışlar sonucu ikimize de acı verdim. Size sen bunları es geçebilecek misin? Diyecek arkadaşlar. Ee, şu anda inanılmaz derecede dengesiz tutumları var. Ama bu adaletin tecelli etmesiyle arkadaşlar, sevgili koç burçlarım, aklınızdaki kişi bir e, affedilme enerjisi içerisine giriyor. Peki haydi bakalım sevgili koçlar, kolektifin en yüksek hayrına olsun diyorum. Peki o zaman soralım mı? Sevgili koç burçlarım, aşk hayatım bu şekilde ilerleyecekmiş. Peki o zaman ben ne yapmalıyım diye soralım. Ben ne yapayım bu ilişki için? Diyor ki sen şu anda yalnızlığın etkisiyle yanlış yollara savrulabilirsin. Yanlış yollara savrulmaman gerekiyor. Ee, yanlış yollara dönersen, yanlış yollara yönelirsen ya da anlık ilişkiler peşine düşersen e, canın yanabilir. Çıkmaz sokağa girebilirsin. Ee, seni seçtiğin yol seni bütünlüğünden uzaklaştırabilir dedi. O yüzden seçtiğin yollara dikkat et. Ve lütfen diyor, lütfen kim olduğunu unutma. Yani e, sana, e, bakın burada da geldi bir ilahi adalet kartı. Evren onu sunacak zaten sana dedi sevgili koçlar. Sadece kendini evrene bırak ve kendini evrenin bereketine aç. Bakın burada da ilahi güç kartı. Diyor ki sen zaten ışığı yayılacaksın. Senin ışığın etraftaki insanların gözünü alacak kadar dikkat çekecek. Sadece birazcık kendi kıymetini bil. Birazcık kendini affet, kendini şifalandır dedi. Ve burada bakın diyor ki sana çeşitli seçenekler sunulacak sevgili Koç burcum. Aşk anlamında. Hani ilk başta da dedik ya, buradaki çıkan kartımızda başka ihtimaller de çıkabilir, dikkat et diye. Bak, seçici ol, doğru kararlar ver diye. Ve diyor ki lütfen farklı seçenekler olacak ve lütfen sen senin için en iyi olanı bulmak için çabala dedi sevgili koçlar. Ee, gayet de güzel çıktı. İnşallah kolektifin en yüksek hayrına olmasını diliyorum arkadaşlarım. İstediğiniz bir açılım türü varsa siz onu mesaj atabilirsiniz. Ben de o yönde hareket ederim sevgili koç burçlarım. Ee, aşk adına bir tarot açılımı istediler burç burç. O yüzden bu seferlik bunu yapmak istedim. İstedikleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Evet, sizleri seviyorum arkadaşlarım. Allah'a emanet olun.